United Airlines'ın efsane uçağı Boeing 767 şimdi neden şirketin en büyük baş ağrısı haline geldi? Şirketin en büyük uzun menzilli uçakları bugün aynı zamanda en büyük yükümlülüğü. Boeing 767 bir zamanlar United'ın küresel gücünün temel taşını oluşturdu. Ama artık eski, pahalı ve yolcuları uzaklaştırıyor. Bu yüzden United birkaç yıl içinde tüm 767 filosunu tamamen ortadan kaldırmak için harekete geçti. Ne aşamalı bir emeklilik ne de saygılı bir veda. Bu uçaklar doğrudan silinecek. Bu videoda 3 noktaya bakacağız. Boeing 767'nin neden büyük bir sorun haline geldiğine, United'ın dahiyane filo yenileme stratejisine ve bu kararın uzun menzilli havacılığın geleceğini nasıl şekillendireceğine. United ve 767, bir yolculuğun başlangıcı. United'ın 767 çıkmazını anlamak için 18 Nisan 1991'e dönelim. O gün United'ın ilk Boeing 767-300 ER'i Chicago O'Hare Havalimanı'na indi. Bu sıradan bir teslimat değildi. United'ın rota ağındaki boşluğu dolduran oyun değiştirici bir adımdı. 767'den önce United'ın önünde imkansız bir tercih vardı. DC. Onlar çok büyüktü, çok yakıt harcıyordu ve Avrupa'nın düşük talep gören hatları için uygun değildi. Dar gövdeli uçaklar ise yakıt ikmali yapmadan okyanus aşamıyordu. Boeing aynı anda iki uçak geliştirerek çözüm sundu. 757 ve 767. Benzer kokpit, benzer pilot eğitimi ve birçok ortak sistem. 757'ler iç hatlarda ve kısa uluslararası uçuşlarda, 767'ler ise uzun menzilli rotalarda kullanılabiliyordu. Pilotlar aynı eğitimle her iki uçağı da uçurabiliyordu. 767, Chicago-Frankfurt ya da Newark-Amsterdam gibi hatlar için mükemmeldi. 5 yıl içinde 767'ler United'ın uluslararası ağını domine etti. Denver-Londra, Seattle-Amsterdam, San Francisco-Paris gibi karlı hatlar 767 sayesinde açıldı. Ama o günler 30 yıl önceydi. Şu anda United'ın filosunda 53 adet Boeing 767 var. 37'si 767-300ER, ortalama yaşı 29. 16'sı 767-400ER, ortalama yaşı 24. En genç uçak 22 yaşında, en yaşlısı ise tam 34,5 yaşında ve hala her gün Atlantik'i geçiyor. Bazıları pilotlarından bile yaşlı. United bu uçaklardan mümkün olan en kısa sürede kurtulmak istiyor. Neden acele ediyorlar?
Birinci, bakım sorunları. Her büyük bakım artık milyonlarca dolara mal oluyor. 120 bin saatten fazla uçmuş uçaklardan bahsediyoruz. Metal yorgunluğu, aşınmış parçalar, sık arıza yapan sistemler. En kritik nokta ise yedek parça sıkıntısı. Tedarikçiler kaynaklarını yeni uçaklara yönlendirdi. 767'nin bir parçası bozulduğunda bazen haftalarca yedek parça bekleniyor. Bir uçağın yerde kalması onlarca seferin iptaline yol açabiliyor. İkinci, çevresel kurallar. Avrupa'daki gürültü ve emisyon standartları her yıl sıkılaşıyor. Eski uçaklar sadece inmek için bile ekstra ücret ödüyor. Üçüncü, yakıt verimsizliği. Pratt Whitney PW4000 motorları yeni nesil motorlara kıyasla yaklaşık %20 daha fazla yakıt tüketiyor. Chicago-Londra uçuşunda bu binlerce dolar fazladan maliyet demek. Tüm filo için yıllık 10 milyonlarca dolara ulaşıyor. Dördüncü, karbon nötr hedefi. United 2050'ye kadar karbon nötr olma sözü verdi. Sürdürülebilir yakıt henüz çok pahalı ve yetersiz. Tek çözüm bu yakıt canavarlarını emekliye ayırmak.
United'ın büyük çözümü. Filo devrimi.
United sadece uçak yenilemiyor, aynı zamanda havacılık tarihinin en kapsamlı filo dönüşümünü yapıyor. Üç ana uçak tipiyle tek bir hedef. Uzun menzilde mutlak üstünlük. Birinci, Boeing 787 Dreamliner. United şu anda 78 adet işletiyor, 143 tane daha siparişi var. Bu sayı sadece 767'leri değiştirmek için değil, çok daha fazlası için. Yakıt tüketimi %20 ila 25 daha düşük, kompozit gövde daha hafif ve bakımı daha kolay. Daha düşük kabin irtifası, daha fazla nem ve büyük pencereler, yolcular daha az yorgun. Polaris Business Class her uçakta standart. 10 ila 15 yüzde daha fazla yolcu ve daha fazla kargo kapasitesi. Tek tip pilot lisansı sayesinde tüm modelleri 8, 9, 10 aynı pilotlar uçurabiliyor. Kısacası United tarihindeki en verimli uzun menzilli operasyonunu kuruyor. 2. Airbus A321X L R 50 adet sipariş edildi, teslimatlar 2026'da başlıyor. Daha düşük maliyetle Atlantik'i geçebilen dar gövdeli uçak, örneğin Washington-Edinburgh ya da Denver-Reykjavik hatları için ideal. Geniş gövdeye gerek kalmadan aynı kapasite, çok daha düşük maliyet. Yeni business class tasarımı, muhtemelen kapılı, geliyor. Eski 767 ve 757'lerin yerini mükemmel şekilde dolduracak. 3. Airbus A350.
45 adet sipariş edildi. 2030'larda eski 777-200ER'lerin yerini alacak. 787'den bile daha verimli, ultra uzun menzil uçağı. Kabin konforu sınıfının en iyilerinden.
Rakiplerle karşılaştırma. Delta.
Hala onlarca 767 kullanıyor. Emekliye ayırmak yerine milyonlarca dolar harcayarak yeniliyor. American Airlines tam tersi. 767'leri tamamen bıraktı, 787 ağırlıklı modern bir filo kurdu. United ikisinin arasında kaldı. Çok fazla yaşlı 767'ye sahipti ve mecburen hızlı dönüşüm yapıyor. United'ın mesajı net. Eski uçaklarla rekabet edemeyiz. Boeing ve Airbus açısından. Boeing 757 bölü 767 için gerçek bir halef sunamadı. United bu boşluğu Airbus A321 XLR ve A350 ile dolduruyor. Boeing'in sadık müşterisi bile Airbus'a yöneldi. Airbus için bu büyük bir zafer. Boeing'e bağlı şirketleri bile kendine çekebiliyor. Yolcular için tüm uzun menzilli uçuşlarda aynı kaliteli ürün. Polaris Business. Daha büyük bagaj dolapları, modern eğlence sistemleri, daha konforlu kabin. Eski uçak piyangosu sona eriyor. Sonuç: United birkaç yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin en genç ve en verimli uzun menzilli filosuna sahip olacak. İş seyahati yapanlar için seçim daha kolay. Eski 767'lerle risk almaya gerek yok. Daha genç filo, daha güçlü şirket anlaşmaları, daha az bakım sorunu ve daha mutlu mürettebat demek. Boeing 767, United'a 30 yıl boyunca büyük hizmet verdi. Milyarlarca dolar kazandırdı, milyonlarca yolcuyu güvenle taşıdı. Ama havacılık acımasız. Geçmişte kalan uçaklara yer yok. United'ın mesajı çok net. Gelecek, filolarını hızla modernize eden hava yollarına ait. Önümüzdeki 3 yıl sonucu gösterecek. Ama kesin olan bir şey var. United ile Atlantik'i geçmek artık bambaşka bir deneyim olacak. 767'lerse sadece tarihin bir parçası haline gelecek.
Soru şu. Hangi hava yolları United'ın yolundan gidecek? Hangileri ise yarının pazarında dünün uçaklarıyla geride kalacak?